Hepinize merhaba. Minecraft'ın Türk yapımı macera haritası serisine e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki bölümde Anneni Kurtar haritasını oynamıştık. E, o videoyu izlemediyseniz şu an ekrana çıkan önceki yazısına tıklayarak veya videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Ayrıca bu map'in adı bölümlü harita, yani bölüm bölüm bir harita, yani bir isim koymamış herhalde yapımcı. Zaten yapımcı look after diye yazıyor. E, haritanın linkini de açıklamaya bırakacağım. Şimdi burada bölümler var. Burada kurallar var işte. Klasik kurallar. Ee, burada da şeyler yazıyor. Akşam olunca gündüz yap. Yağmur yağınca şey yap. Kodu bilmeyenler için toggle down fun demiş işte. Ee, bunları ayarladık. Burada işte parkur, şartı bulmaca, labirent, soru, kısa adventure. beş tane şey var. Bakalım nasıl olacak. Sizden e, gene güzel bir like bekliyorum. Bu kadar gelir herhalde artık, değil mi? Bu kadar bekliyorum. Sonuçta bir önceki bölüm dört bin like aldı. Beni mutluluktan ee, yani uçurdunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi ilk parkurdan başlayalım o zaman. Çok kolay, başla. Bana benim, benim için kolay diye bir şey yok. Başlıyorum. Türk yapımı macera haritası seviyemizi e, çok seviyorsunuz. dört bin like'tan anladım. O yüzden e, bol bol devam etmeye çalışıyorum. Aa, ben ben beceremem bunu. Ne iş? Bir dakika. Aha. Hop. Aa, düştüm, evet, çok kolay. Bak yazmışsın çok kolay. Ulan insan düşünür bunu Uber Noob'lar da oynayacak. Sadece prolar mı oynuyor sanıyorsun? Uber Noob'uz diye bizi dışlamayın. Uber Noob'uz diye bizi dışlamayın. Elimde niye benim nether şey var? Bunu kendiliğinden verdi. Ben almadım. Ne işe yarayacak bilmiyorum. Hadi. Hadi koçum. Hadi koçum. Oh be, geçtim be sonunda ya. Vallahi uğraştım gene biraz. Hafif kestim yani. Allah'ım ya Rabbim, başlangıç noktasına git. Tamam. Tamam. Oh be, şükür ya. Ya bu kadar kolay bir parkuru bile yapamadım ya. Ya Allah benim cezamı verecek ya. Tamam, ilkini geçtik. Tamam, sıkıntı yok. Geçtik değil mi? İyiyiz, güzeliz. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Şarteri bulmaca. Şarteri bulmaca herhalde. Başla bakalım. Şarteri bul, kapıyı aç. Şarteri bul, kapıyı aç. Sandıklarda şartel açıyor. Şartel alıyoruz. Şalter. Şalter. Aç lan. Aç. E açmıyor. Şöyle iyice altlarını falan kontrol edelim. Sıkıntı çıkmasın sonra. Bunda var mı? Bu üsttekiler açılmıyor yalnız. Bu ne? Bakıyorum. Aha. Buldum. Buldum değil mi? Doğru. E hani lan düğmeyi aldım ben.
Baba verir misin şunu? Bak rica ediyorum. Düğmeyi şöyle. Aha da aç. Hop. Aha da açtım. Evet. Bu daha kolay oldu. Çok mutlu oldum ya. Ay sevindi. Sevindi noob dersiniz şimdi kendi içinizden. Sevindi noob. Evet şimdi. Ayrıca siz de bu haritayı oynayın. Ne kadar sürede tamamladığınızı bana yazın yorumlarda. Parkur gibi bitti. Şartı ve bulmaca bitti. ikide ikiyiz. üçe geldik. Labirent. Çok severim biliyor musun? Labirent prosuyum. Hoş geldin. Düğmeyi bulmalısın diyor. Buluruz dostum. Şöyle. Yok tamam, buradan değil. Buradan değil. Aha aha nereye gittim? Nereye bak gene bak gene taklaya geleceğim. Al işte. Bak ya. <laughs> Ya ya labirent diye oyun mu? Ya labirent ne güzel kardeşlerim. Niye labirent yani? Aha. Okuyayım. Za hiçbiri değildi ama anladıysan helal olsun. Aramaya devam et, çok yakınlarda. Tüm hayallerimi yıktın. Harbi hiçbiri değil mi lan? Ulan o kadar gaza geldiydim buldum diye. Bir de za diyor ya. Aha da burada. Aa buldum. Da bu kadar basit miydi ya? Ulan ben de proyum ya. Neyse hadi bakalım. üçte üç oldu. üçte üç. Şimdi soru ve kısa adventure kaldı. Umarım eğleniyorsunuzdur. Cidden çok zevkli. Bir tane daha harita gelecek. Aklımda var. Ama onda çok zorlandım. Çekmeye çalıştım. Böyle bok bok şeyleri çıktı. Yapamadım falan. Ya bir zor geldi. Bir şeydi yani. Bir sıkıntılıydı. Zaten bug'lı şeyler de vardı. O yüzden bunu çekmeye karar verdim. Şu an sıkıntısız gidiyor. üçte üçüz. Şimdi sorudayız. Soru. Map'in yapımcısı kim? Look Knight mı Look After mı? Hmm, düşünmem lazım. Başta ne diyordu acaba? Look After. Ee, doğru tamam. Creeper ilk ne olarak yaratılmıştır? Creeper ilk ne olarak yaratılmıştır? O ne demek lan? Creeper böyle değişmiş şey mi? Bunun hikayesini biliyorsanız bana anlatın. Ben hiç bilmiyorum. Creeper ilk ne olarak yaratılmış? Domuza benziyor mu? İneğe de benziyor. Domuz, inek, domuz, inek. Domuz diyor. Domuz deyip ineği seçen tek adam benim herhalde. Ne iş lan? Evet, dışarıda attı. Ee, şey yapmadı. Bir dakika şunu yazayım. Toggle down fall. Ee, dışarıda şey oldum. İçeri girmek için Game Mode bir yaptım. Niye böyle oldu bilmiyorum. Neyse sorudan devam edelim. Look after. Domuz. Hangisi kırılmaz bloktur? Katman kayası, obsidyen. Bu da o, lan!
Lan obsidyen değil mi la? Barışçıl tamam, ayarlar tamam da. Evet, gene yanlış, e, gene dışarıda başlattı, gene içeri <laughs> soktum kendime. Üçüncü soruda yanlış yaptık. Tekrar yapıyoruz o zaman. Look after domuz. Obsidyen kırılmıyor diye biliyorum da. Obsidyen mi? Neyse, katman. Tamam. Tamam, bu da bitti. İki kez yanıldık ama bitti. Yaptık yani bir şekilde. Soruları da doğru cevaplandırdık. Şimdi son olarak kısa adventure kaldı. Hepiniz herhalde en çok bunu bekliyordunuz. Hepiniz adventure'ı daha çok seviyor. Şimdi bir tane kazma ve şey alayım. Oku. Oku bakalım. Sen yardım eder misin? Kayboldum adam. Ee, eder, ederim ama üç tane diamond bul ve kazma yap. Sonra obsidyenleri kır. Hangisi kırılmaz bloktur? Katman kayası, obsidyen. Bu da o, lan! Obsidyenleri kır, obsidyenleri kır.
Obsidyenleri kır, obsidyenleri kır.
Hangisi kırılmaz bloktur? Katman kayası, obsidyen.
Obsidyenleri kır.
Kurtulursun sen, tamam. Bu şeydeki gibi. Bu hangi haritaydı? Anneni Kurtar haritasında da vardı herhalde. Diamond bulduruyordu bize. Ona birazcık andırdı. Hatta andırmıyor. Direkt onun gibi. Belki aynı yapımcıdır, bilmiyorum. Bunu buradan alayım. Çok güzel. Şu an şeyi çok tatlı bir şekilde diamond şeyimizi yapalım. Yaptık mı? Kır baba şunları.
Obsidyenleri kır.
Bakma bana öyle ben ben. Bakma. Anneni Kurtar haritasında da sen vardın. Ayar oluyorum size. Şunu bir kırayım bakayım. İkisini de kırmama gerek yok. Tamam. Ah. Bu kadar mıydı? Bu kadar mıydı? Kısa adventure dedin ama harbi kısaymış. Yani bak cidden hani bak sırf şeyi bozmamak için hadi bunu da kırıyorum. Yani sırf şeyi bozmamak için ama, tamam mı? Bunu da kırıyorum. Ee, gerçekten <laughs> ilginçti. Alttakini kırınca açılıyor çünkü. Neyse. Ee, kötü bir harita değildi. Kısaydı. Basitti. Parkurda biraz zorlansam da genel olarak basitti. Ee, ama sonuçta yapılmış, güzel, eğlenceli. Böyle basit bir eğlence ya. Hani adı üstünde. Harita, eğleniyoruz. Küçük, beş tane mini oyun. Ee, gayet keyifliydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, bu tarz videoların devamı için lütfen like atmayı unutmayın. Ben böyle macera haritaları bulmaya devam edeceğim. Zaten aklımda var. İleride de hayvan haritaları yapacağız. Ama onu ben bir düşüneceğim. Sonra onu konuşacağız. Sıkıntı yok.
Obsidyenleri kır.
İzlemediyseniz şu an şu taraflarda çıkan o iyi simgeye tıklayarak da e, bir tane Hunger Games videom vardı. Çok efsane, komikti başı falan. Yani gülmekten yarılacaksınız. Eğer bilmiyorsanız kesin izleyin. Ee, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.